Kimse gelmiyor seni kurtarmaya.
Kimse bilmiyor çünkü burada olduğumu.
Dün akşam tuvalette birini aradın. O da gelmedi. Senden daha önemli neyle meşgul acaba? Az önce evi de aradım. Kimse de gitmemiş oraya seni sormak için. Aslında merak ediyorum. Yaptın mı? Bana ihanet ettin mi? Ama ettiysen bile o kadar yalnızsın ki kızamıyorum sana.
Değilim yalnız.
İkimiz de yapayalnızız Eyşan. O yüzden buradayız.
Ne yapacaksan yap Kenan. Casus mu ilan edeceksin? Et. Yapmadım diyorum ama et. Böyle beklemekten iyidir, yap.
Ben başka bir şey için getirdim seni buraya.
Ne ama ne? Her şey. Yaşadığımı gösteren her şey. Sen beni öldürmeye mi getirdin?
Eyşan lütfen. Eyşan lütfen, yanlış anladın. Korkma benden.
Neyi yanlış anlayacağım da? Getirdin beni buraya, kapattın, çıkmama izin vermiyorsun. Her şeyimi de almışsın. Gelme. Kenan ne olur gelme. Bırak ne olur gideyim.
Eyşan. Sadece anlamak istedim. Sandığın şeyi yapmayacağım.
Kenan yapma ne olur. Yapma ne olur Kenan ya.
Eyşan bir dur. Bir dakika lütfen. Sana güvenmeye çalışıyorum, olmuyor. Ama hiçbir şey değişmiyor. Ben seninle değil kendimle mücadele ediyorum, görmüyor. Sen gerçekten görmüyor musun?
İzin ver. İzin ver o zaman. Elimi yüzümü yıkayayım, şu halime bak. Güvenmek istiyorum dedin Kenan. Dene. Dene. Bir şey yap. Telefonumu ver mesela. Gerçekten istiyorsan dene.